Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik, kamu kurum ve kuruluşlarınca Devlet Personel Başkanlığı'na bildirilen kadro ve pozisyonların ilan edilmek üzere Ö S Y M Başkanlığı'na gönderildiğini açıkladı. Bakan Çelik yaptığı yazılı açıklamada iki bin on beş K P S S yerleştirme takvimine göre yirmi iki Haziran bir Temmuz'da tercihlerin alınacağını, iki bin on beş bölü bir yerleştirmesinde yüz yirmi beş kamu kurum ve kuruluşunda toplam on üç bin iki yüz on üç kadro ve pozisyon için yerleştirme talebinde bulunulduğunu belirtti. Ö S Y M Başkanlığı'na gönderilen kamu kurum ve kuruluşlarınca Devlet Personel Başkanlığı'na bildirilen kadro ve pozisyonların yaklaşık yüzde on beş virgül dördü orta öğretim, yüzde otuz bir virgül ikisi ön lisans ve yüzde elli üç virgül dördü ise lisans düzeyinde olacak. Kadro ve pozisyonların kamu kurum ve kuruluşlarına göre dağılımı şu şekilde. yüz doksan sayılı kanun hükmünde kararnameye tabi kurumlar, üniversiteler hariç on bir bin yedi yüz doksan, üniversiteler yedi yüz altmış dört, kamu iktisadi teşebbüsleri bin dört yüz yirmi üç kişi. Talep edilen toplam kadroların hizmet sınıflarına göre dağılımı şöyle: Sağlık ve yardımcı sağlık hizmetleri sınıfı dokuz bin üç yüz altmış, Genel İdari Hizmetleri sınıfı bin iki yüz seksen, Teknik Hizmetler sınıfı bin elli sekiz, Avukatlık Hizmetleri sınıfı yetmiş yedi, Yardımcı Hizmetler sınıfı on dört, Eğitim Öğretim Hizmetleri sınıfı bir kişi. Kamu İktisadi Teşebbüsü pozisyonlarının öğrenim durumlarına göre dağılımı: Orta öğretim yüz altmış dört, ön lisans dört yüz doksan altı, lisans yedi yüz altmış üç kişi olarak sıralandı. Açıklamada iki bin on beş bölü bir yerleştirmeleri kapsamında atama yapılacak kadro ve pozisyonlara ilişkin detaylı bilgilerin w w w nokta d p b nokta gov nokta t r ve w w w nokta türkiye nokta gov nokta t r adreslerinde on beş Haziran'dan itibaren yer alacağı belirtildi.